Instagram yapmış olduğu son duyuruyla tam anlamıyla evrildi. 8 yıldır bu alanda markalarla ve influencerlarla çalışan biri olarak söylemeliyim ki artık yaratıcılık ve etkileşim temelinde bir platformdan bahsediyoruz. Bu çok fazla şeyi değiştirebilir ve algoritma orijinal yaratıcı içeriklere daha fazla öncelik verecek. Yani artık özgün olmak çok kıymetli. Instagram algoritması eskisi gibi tek bir sıralama sistemi değil, bölümüne göre ayrı ayrı çalışıyor. Yani feed, Reels, hikayeler ve keşfet olmak üzere. Yani ne olursa olsun Reels videoları sizin etkileşiminizi çok arttırır, erişiminizi tavana çıkarır diye bir şey artık doğru değil ve söz konusu değil. Her içerik türünün farklı kuralları var ve her içerik türünün artık neredeyse bir algoritması var. O yüzden artık Instagram algoritması değişti değil, Instagram algoritmaları değişti ya da Instagram'a yeni algoritmalar geldi diyebiliriz. Bu değişimler, bu güncellemeler her içerik üreticisinin bence bilmesi gereken güncellemeler ama en çok da küçük içerik üreticileri, bu işe yeni başlayanlar için çok kıymetli güncellemeler ve değişimler olduğunu düşünüyorum. Şimdi gelin beraber tek tek bakalım neler oluyor. Ben kendi hesabımda birazcık bir şeyler fark etmeye başlamıştım açıkçası. Reel ve hikaye izlenmelerim birbirinden çok zıt gitmeye başlamıştı. Hikayelerim çok düşmüştü ki eskiden ben hikayeleri çok fazla izlenen ve takip edilen bir profilken bence biraz Hollanda'ya taşınmanın da bunun etkisi oldu bu arada, ben öyle düşünüyorum. Reel izlenmelerimin çok yüksek olduğu dönemlerde hikayelerim çok düşüyordu ve genelde bu ikisi ortak giderdi. Ve Reel izlenmelerim birinde milyonlara vururken öbüründe 50-60 binde kalabiliyor bu ara. O yüzden hakikaten bir şeylerin değiştiğini sezinlemiştim ama açıklama yapıldıktan sonra daha da ikna oldum tabii. Şimdi öncelikle bu güncellemenin neden bu kadar büyük bir öneme sahip olduğunu konuşalım. Instagram'ı sadece büyük hesapların sahası diye düşünüyorsanız 2025 güncellemesi bence bu fikri kökten değiştirecek. Meta küçük yaratıcıların yeni kitlelere ulaşması için fırsatları eşitlemek üzere içerik sıralamasında değişiklikler yapacağını duyurdu ve The Verge ise algoritmanın artık orijinal içerik ve küçük hesaplara odaklandığını, büyük repost hesaplarının ise eleme listesine alındığını yazdı. Repost hesaplara bu arada ciddi bir ambargo geliyor diye düşünebilirsiniz. Artık algoritma o kadar zeki ve o kadar iyi bir noktaya geldi ki bir içeriğin tekrardan paylaşıldığını direkt anlıyor ve orijinal içeriğin sahibi kimse krediyi artık ona veriyor. Ve diğer repost edilen içerikler gösterilmiyor bile. Ve bu bizim artık izlediğimiz, gördüğümüz içeriklerin ve sosyal medya hesaplarının bir çöplük noktasına gelmesini de engelleyecek. Ben bu açıdan çok mutluyum. Bence çok uzun yıllar bile sürdü bu. Bence bundan artık kurtulacak olmamız harika bir haber. Instagram sadece beğenilen içerikleri değil, yenilikçi ve özgün içerikleri ödüllendiriyor. Bir yandan da algoritmadaki bu değişim içerik yapma tarzımızı da etkiliyor aslında. Meta yöneticileri sık sık vurguluyor ki artık farklılaştırılmış içerik dönemi geldi. Yani bir içeriğin aynını çalmak yerine kendi yaratıcılığınızı, kendi özgünlüğünüzü ortaya koymak durumundasınız. Sonuçta Instagram kazanacaklarını değil, izleyiciyi mutlu edecek içerikleri bulup sunmakla ilgileniyor ve artık buna da gerçekten hizmet ettiğini hissetmeye başlayacağız gibi gözüküyor. Yani TikTok'ta bazen denk geldiğiniz hesaplar olur ya, böyle 20 takipçili ya da 100, 300, 500 takipçili maksimum. İki tane TikTok koymuş. Bir tanesi 3 milyon izlenmiş. Ben mesela buna çok denk geliyordum ve çok şaşırıyordum ama TikTok algoritması aslında böyle çalışıyor ve şimdi artık Instagram algoritması da böyle çalışacak. Yani o TikTok hesaplarını gördüğümüzdeki şaşkınlığımız Instagram hesaplarında da olacak. Hatta bence ufak ufak buna başladılar bile. Çünkü ben birazcık minik hesapları gördüğümde fark edebiliyorum. Milyonlarca izlenmiş içeriği olan ancak bayağı neredeyse kitle hesapmış gibi olan Instagram hesapları da var. Zaten Instagram TikTok ne yapıyorsa onu önce bir izliyor. Böyle Fringe'deki Observer gibi. Bakıyor bakıyor. Birkaç ay izliyor. Ondan sonra diyor ki, hatta bazen yıllar sürüyor. Bakıyor, evet bu işe yaradı, biz de şimdi bunu kopyalayalım diyor. Yani süreç <laughs> genellikle biraz böyle işliyor. TikTok'a gelen çoğu özelliği inceleyin, gözlemleyin ve bir süre sonra Instagram'a da bunun bir şekilde entegre edildiğini görebilirsiniz. Hiç şaşırmayın yani. Gelelim algoritmanın yapısına. Şöyle düşünün. Hikayeler bölümünde kullanıcılar genellikle en yakın arkadaşlarının paylaşımlarını görmek istiyor. Oysa keşfette tamamen yeni içerikler keşfediliyor. Reels'a tamamen eğlence ve ilgi çekme alanı olarak kalıyor. Bu nedenle Instagram hikaye takibi yapan, feedinde ilgili hesapları takip eden, Reels kısmında trend olan içerikleri çeken 3 farklı mantıkta ilerliyor. Feed nedir? Kısaca bahsedelim, yani ana akışımız takip ettiğimiz kişilerden ve önerilen hesaplardan oluşur. Bu da yeni geldi biliyorsunuz, yani bayağıdır var aslında ama çok da eski değil bir yandan. Burada en önemli kriterler geçmiş etkileşimlerimiz oluyor. Kimle karşılıklı etkileşimde bulunuyorsanız yorum, DM ya da beğeni, o kişilerden gelen gönderiler öncelikli olarak karşınıza çıkıyor. Keşfet ise takip etmediğiniz hesaplardan içerikler sunar size. Bu bölümde içerik popülerliği ve ilgi alanlarınız öne çıkar. Genel olarak yüksek etkileşim almış ve sizin geçmişte ilgilendiğiniz konulara uygun içerikleri burada görürsünüz. Reels kısmı ise önerilen kitleye yönelik kısa videolardan oluşur aslında ve burada izlenme süresi, beğeni oranı, DM'le paylaşım ve kaydetme gibi metrikler çok büyük önem taşır. Hikayelere gelecek olursak 24 saat sonra kaybolan hikayeler biliyoruz zaten. Fotoğraf ya da video paylaşımlarından oluşuyor. Hani önerilen hikayeler diye bir şey şu an olmadığı için aslında tamamen arkadaşlarımız ya da tanıdığımız insanların hikayelerini görüyoruz Instagram'da. Ve bir kitle genişletme aracı olarak değil, mevcut kitlenizle bağ kurup bu bağı güçlendirmek ve devam ettirmek amaçlı kullanılan bir içerik çeşididir aslında. Yani takipçilerinize yönelik akışınız ayrı, yeni kitlelere yönelik öneriler ayrı sistemlerde çalışıyor Instagram'da. Peki gelelim yeni içerik dağıtım sürecine. Burada süreç nasıl işliyor? Instagram'da içerikler artık geniş kitlelere ulaşmadan önce doğal bir erken test aşamasından geçiyor. Yani algoritma her içeriği önce küçük bir kullanıcı grubuna gösteriyor ve aldığı erken sinyallerle, izlenme süresi, beğeni ve paylaşım oranı gibi sinyallerden bahsediyorum. Buna göre yayılmasını arttırıyor ya da sınırlıyor. Buna ek olarak Trial Reels diye bir şey var. Kendi kendinize kendi içeriğinizi test edebiliyorsunuz. Takipçileriniz dışındaki insanlara içeriğinizi yayınlayarak nasıl gittiğini görebiliyorsunuz. Ya açıkçası ben bunu çok sevmedim çünkü birkaç kere denedim ve çok güzel sonuçlar almadım ama sonra kendi hesabımda içeriği paylaştığımda fena da gitmedi içerikler.
Hani eğer bundan memnun kalmış olan biri varsa <laughs> aşağıya lütfen yazsın. Trial Reels tarafında belki hooklar, title yani işte başlık, videonun başlığı gibi şeyler test edilebilir. Bu içerikleri birden fazla kez yayınlayarak hani aynı içeriğin sadece belli bir kısmını değiştirip başlangıcındaki metnini ya da altyazılı altyazısız ya da müzikli müziksiz AB testi yapabilirsiniz aslında. Hani bu anlamda kullanılabilir ama bir içerik tutacak mı tutmayacak mı diye bence Trial Reels'ı kullanmak çok mantıklı gelmiyor kulağa. Bu algoritma değişiminde bence en can alıcı kısımlardan bir tanesi, hatta belki de en önemlisi küçük hesaplara bir şans daha veriliyor olması. Zaten daha önce de bahsettiğim videonun içerisinde küçük hesapların artık daha çok öne çıkarılacağına dair. Ama her küçük hesap da öne çıkarılmayacak tabii yani. Bunun da böyle belli bir matematiğe, algoritmaya uygun hale getirilerek içeriklerin paylaşılması gerekiyor ki bu hesaplar öne çıkarılacak noktaya gelebilsin. Yani artık 3000, 5000 takipçisi olan bir hesap milyonluk bir hesapla çok rahat bir şekilde aşık atabilecek. Büyük hesaplar artık reklam panosuna dönüştü ve kendileri de özgün içerik yapmaktan sıkıldı, çıktı ve artık çok daha fazla insan içerik üreticisi olmaya çalışıyor. O yüzden bu çok mantıklı bir değişim ama bana biraz geç gelen de bir değişim açıkçası. Büyük hesapların sosyal medyada artık kredibilitesi ya da izlenebilirliği ya da içeriklerinin kalitesi bence biraz tartışılır bir noktada. O yüzden artık daha özgün, farklı yüzler, farklı içerikler görmeye zaten ihtiyacımız vardı ve Instagram'ın bunu teşvik etmesinden dolayı ben şahsen çok memnunum. Ve çok büyük hesabın fazlaca olması ve pastanın payından çok büyük dilim alması bence bizim izlediğimiz içerikleri de birazcık düzleştirdi. Bazen çok daha tutucu bir yerden içerikler paylaşan büyük hesaplar varken çok daha özgür ruhlu, rahat, ağzına geleni söyleyen küçük hesapların eğlenceli içeriklerini ve özgün içeriklerini görmek bence çok keyifli olacak. Tabii bunları söylerken şunları da hatırlatmakta fayda var. Küçük hesaplar için söylüyorum bunu. Kitleniz genele göre hala küçük kaldığı için tabii ki düzenli paylaşım yapmayı bırakmamanız gerekiyor. Bu en önemli şeylerden bir tanesi. Doğru içeriği düzenli şekilde paylaşırsanız ivme kazanmanız eskiye göre çok daha kolay olacak. Bunu da unutmamak lazım. O yüzden pes etmek yok. Özgün içerik üretmeye devam ama düzenli bir şekilde testlerinizi yaparak hangi içeriğin daha iyi geri dönüş getirdiğini de gözlemleyerek, insight'lara bakarak ve metrikleri anlayarak ilerlemekte fayda var. Peki gelelim performansın nasıl ölçüldüğüne bu yeni algoritma düzeninde. Instagram algoritması içerik performansını bir sürü önemli metrikle değerlendiriyor. Geçmişte sadece beğeni sayısı üzerinde duruluyordu hatırlarsanız belki. Bunun yerine artık 3 tane ana önemli metriğimiz var. Bir tanesi izlenme süresi, bir tanesi erişim başına beğeni, bir diğeri de erişim başına gönderim sayısı. Yani bir videonun ortalama izlenme süresi, videoyu gören kaç kişinin beğendiği ve kaç kişinin o videoyu DM yoluyla başkalarına ya da kendi hikayesinde reshare ederek paylaştığına bakılıyor. Aynı zamanda içeriğinizin kime gösterildiği de çok önemli tabii ki. Takip eden kitlenize yönelik içeriklerde genellikle beğeni sayısının etkisi daha yüksekken önerilen yeni kitleleri yani takipçi olmayan insanlara gösterimde paylaşım etkisi daha çok öne çıkıyor. Yani artık öyle 2 artı 2 eşittir 4 diye bir şey yok. İçeriğinizin hangi kitleye hitap etmesi üzerinden gelecek olan metriğe göre algoritma sizin İçeriğinizin başarılı olup olmadığını söylüyor. Yani işler biraz da aslında hepimizin bir sosyal medya metrik okur yazarlığı gerektirdiği bir noktaya da geldi yani. Takipçileriniz için paylaşım metriği bir tık geride kalırken yorum ve beğeni daha öncelikli halde. Yeni birine ise videoyu izleyip sadece beğenmesi yetmiyor. Algoritma diyor ki bu yeni insan sadece beğenmekle kalmamalı. Bunu başkalarıyla da paylaşması lazım. İşte o zaman ben senin içeriğini gerçekten çok başarılı olarak kategorize ederim diyor. Yani buradaki mantığı basitleştirirsek Instagram'ın CEO'su Mosseri'nin de dediği gibi izlenme süresi, beğeni ve paylaşımlar içeriğinizi daha geniş kitlelere taşıyacak. Yeni izleyiciler videonun sonuna kadar bakıyor, beğeniyor ve arkadaşına gönderiyorsa Instagram o içeriğin başta denenen kitlenin ötesine geçeceğini anlamış oluyor. Yani özetle algoritma erken aşamada toplanan bu metriklere bakıp sonuç iyi gelmişse içeriğinizi bir sonraki adımda daha büyük kitlelere yayıyor. Eskiden dümdüz herkes işte reel çekiyordu. Reel çekmek etkileşim getiren bir şeydi. Video içerikte izliyordun, geçiyordun ama artık öyle değil. Artık algoritma gerçek kullanıcı tepkilerini ölçüyor. Yani ödül alan içerik gerçek ve yeni deneyimler sunan içerik haline geldi. Düzenli video atıyorum işte her gün bir yıl boyunca video koyarsam bir daha çalışmama gerek kalmaz. Böyle bir şey yok. Yılda her gün bir video atarak bir daha çalışmayacağınız bir noktaya gelemezsiniz. O videonun içeriğini konuşmamız gerekiyor. Sadece düzenli içerik değil, özgün, kaliteli içerik yapmak gerekiyor. Sadede gelecek olursak Instagram algoritmasındaki bu değişiklikler küçük yaratıcılar için gerçekten oyunu değiştirdi ve değiştirecek gibi de gözüküyor. Küçük hesapların büyüme şansı arttı. Orijinal içerikler daha fazla ödüllendiriliyor. Bence bu çok güzel bir teşvik. Bu da demek oluyor ki benim gibi küçük bir hesabın bile büyük kitlelere ulaşma ihtimali var. Rahatlıkla diyebilirsiniz. Elbette sabır ve tutarlılık şart, daha önce de söylediğim gibi. Ama doğru stratejiyle sonuçlar görmek bence kesinlikle mümkün. Eğer bu konularda zorlanıyorsanız, böyle bir kariyere adım atmak istiyorsanız birebir danışmanlıklar veriyorum bu arada. Eğer ilginizi çekerse aşağıya benimle iletişime geçmeniz için bilgilerimi bırakacağım. Bu danışmanlıklarda genellikle güncel algoritma taktiklerini, içerik stratejilerini birebir çalışarak uygulamaya döküyoruz. Her bir kişi için spesifik olarak bir stratejik plan oluşturuyoruz. Bir de unutmadan bu videoyu beğendiyseniz şu videoyu da beğeneceğinizi tahmin ediyorum. Şuradan da bana abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda umarım görüşürüz. Bay bay.